Selam lan aleyküm lan bu ne? Ha, git buradan. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Kim ilk geldi lan? Aa, Shadow gelmiş. Onurhan ikinci gelmiş. Driftçi. Yaşlandım be oğlum artık. Çöktün. Bittim be. Berat. Aleykümselam, hoş geldin Onurhan. Trollface. Maybe Shadow, Fear. Aleykümselam, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. İlk üyelik demiş. Ben nerede lan? Evet. Yeni gelenler hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Shadow yok ya demiş. Abi yeni kalktım, bildirim geldi direkt. Ops, güzel olmuş. Emre Beyefendi aleykümselam efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz abi? İyi misiniz? Niye kimse gelmiyor? İlk Shadow gelmiş. Ulan aa. Geç lan Dark Bunny. Kim Dark Pie bir şeysin. Yürüyün gidin lan. Dark geldik başta. Dar lan. Lan lan. Yürü git. Geç lan yan tarafa. Hiç iyi değilim. Niye lan, ne oldu? Oğlum geçsen yan tarafa. Ha. Ne oldu lan? Hasta mısın? Geçmiş olsun. Aga be. Trollface aleykümselam abicim. Mehmet orada ne? Onu vermedim kanka. Aydoğan ilk mi? Aydoğan ilk geldi arkadaşlar. Alkışlayabilir miyiz? İşin ilk gününde bir tane diş çekti. Geçer. Ben sana söyledim. Ben sana dedim. Ezer seni dedim. Ama sen güçlüsün. Abo köküm kaldı. Oğlum onun içinde oyması var. Sen şimdi yayı hayran gibi geziyordur. Şey.
Adını sen söyle. Sen e, şu an sadece çorba içebiliyorsun değil mi? Değil mi? Değil mi?
I need a weapon.
Gerçi biraz onu da içemiyordum büyük ihtimal. Öyle uyar. İçine de bağda koyar. Eleman neredesin? Ne? Ha bende de bundan var. Ne olacak yani? Buyur gözüm. Söyle. Bana fark etmez. İstediğin silah oynayabilirsin.
Olur mu M dört?
Olur olur, kafana göre takıl hadi.
Tamam abi tamam.
Açtım. <laughs> Yemek de yiyemezsin aynen. Mermi bitmedi mi lan senin? Oğlum ikinci silah ne alaka? Ağzını kırarım ha. İkinci silah ne alaka lan?
The blue team has scored for the first time!
Ay Aga be. Kodu söyle ya demiş. Tamam söylerim. Lan bir de ikinci silah almış. Lan ben de masayım. İkinci silah. Ha? Bilemedim. Ben de bir tane ikinci silah alayım kendime. Bakalım bakalım da. Gel lan. Yaratıcı. Nasıl bu yemedi lan? Aa öldüm. Aa. Wow gelecek arkadaşlar. V S ne olur demişler. Abi o arka plan ne? Oğlum o oyundaki adamlar lan buraya geliyor. Ona. Ula bu ta la buradayım. La o tarafta değil mi? Bu taraftayım. Lan. Ay. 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 Bum. Yumruk. <laughs> Lan. Ula dursana bir yerinde. Aa, gel bakayım buraya. Gel lan buraya. Kaçma lan. Kaçma lan, gel lan buraya. <laughs> Lan yakaladım lan yakaladım. <laughs> Aa. Hmm. WoW ne zaman gireriz? Bir iki tane şundan atayım mı? Gireriz. Bir iki şöyle takılalım arkadaşlar. Aleykümselam Just'cum, hoş geldin. Yiğit. Aleykümselam kardeşim, sen de hoş geldin. İshak bugün full T D M oynadım. Eğer ilk gelirsem yenme şansın yok. Ben Godzilla'yım. Oo, harbi mi lan? Hoş geldiniz efendim. Beş gittiniz. Ne yapıyorsunuz? Nereden geliyor?
Killing spree for the blue team!
Lan nereden geliyorsun yeğenim? Geçtim orayı. Yok buradan geliyor.
Aydoğan, Aydo. Aydoğan, Aydoğan. Ne istiyorsun kanki? Eleman hadi. Gelsene oğlum. Lan bomba mı attın? Ona. Terbiyesiz. <laughs> Ulan bir de terbiyesiz ya. Evet dün beleş üyelik aldın Yiğit'ciğim. Güle güle kullan. O nasıl vurdu lan beni? Ah! Abi bana kim üyelik hediye etti? Ee, Murat abiniz. yüz tane falan attı herhalde. Güle güle kullanın arkadaşlar. Bir teşekkür edin. Evet Murat abiniz attı. Son vuruşu şununla yapmayak mı ya? Ha. Kankam geliyorum. Bakayım yeğenim. Aga be. Çabuk değil mi? Sesine bereket. Aynen aynen. Evet. Başka gelmek isteyen ilk gelenle atarım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Eline sağlık eleman. Bombayı yapmayaydın iyiydi ama. Lan ben nereye girdim? Bir saniye yanlış yerlere girdim. Buradan yapacağız. Evet V S'deyiz V S'deyiz. İlk gelenle atarım. İlk gelen. ikinci takıma ilk düşenle atarım. Bak ikinci takıma ilk düşenle atarım. Benim yanıma gelenle de. Gözüm orada. Jacob düştü. Jacob düştü. Lan yürüyün gidin. Jacob düştü. Pırt. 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 Başla. Gelirdim de geleceğim mecalim yok. Aman ama, ama sen sağlığınla saatinle ilgilen. Ne gereği var iç. Boş ver. Çorba iç. Petle iç. Bir şeyler yap. Lan hiç yorulma kan. Ne gereği var ama. Emreciğim bizi bitirdim be oğlum. Zatfar aleykümselam hoş geldin. Wow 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 atak wow atarız arkadaşlar. Wow atacağız tabii ki. Wow da atacağız, bunu da atacağız, şunu da atacağız, her şeyi atacağız. Evet. Ma Mahmut. Lan Mahmut hoş geldin. Maho Aga geldi. Abi kod demiyor ki demiş. Kankam burada nasıl kodlayayım? Adamlar jort diye giriyor zaten. Lan. Seni adi ırz düşmanı azgın yaratık. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
First point for the red team!
Oh. Lan İsmail. Biz kafamıza yedik ama. Abi dün ne oldu? Kedi tavşan oldu. Ne oldu? Bilmiyorum ki. Oğlum kafama tava yedim ya lan. Vay arkadaş ya. iki sıfır bu arada.
Vay arkadaş ya. Yumruk gelmiyor hep tava. Hep tava. Bir kere de abi yumruk geldim bak. Alsana sen de tutsana falan. Hiç yok. Hep ne varsa bize var. Hep ne varsa bize var. Abi arka plan çok iyi demiş. Mahmutcuğum çok teşekkür ederim canım. Eyvallah. Beğendiğine sevindim. Bunlar beğenmiyor. Mahmut şu Shadow var ya, Shadow. O hiç beğenmiyor bunu kanka. Ne oldu? Aleykümselam ha otuz Ardacığım ne yapıyorsun lan? <laughs> Ulan sen nereden çıktın? Öbür taraftan çıkmayacak mıydın? Eyvallah Enes'cim hoş geldin. Mahmut bu Maybe Shadow var ya, orada ismi yazıyor bak. O beğenmemiş bu arka planı. Kokmuş değil mi bu? Ha, sen beni oradan mı gittin? Abi Mahmutlar karıştı. Oğlum kaç tane Mahmut var? O... Şş, Mahmut. Çoğalmayın lan. <laughs> Eskici. Anam mermi bitti. Lan mermi bitti. Yürü git lan. Eskici hoş geldiniz efendim. Nasıl beğenmez abi? Klana gelen Maybe Ali benim kuzenim demiş. Teşekkür ederim. Kuzenim Maybe Ali. Ah bitiremedik. Harun aleykümselam canım hoş geldin. İyi ben sen. Nasılsınız? Bakmaz ki. Ya oğlum bir denk dur. Bir dorak oyna şu oyunu. Elinde tavalar, kafanda yamalar falan. Ya bir düzgün oyna da oynayalım yahu. Deli mi ne? Sana bir A V M vurayım da aklın başına gelsin. Geldi mi lan o? Ah. Lan niye sıkmıyor? Aa ölmüyor da. Boştan sonra WoW atar mıyım? Yok, bir tane daha atacağız kanka. Ih. Ih. Hop. Bak. Hala olmuyor. Hı. Burhan aleykümselam hoş geldin. Eren'cim sen de hoş geldin canım. Ali'cim hoş geldin. Radikal o ne? Kod mu verdin? Radikal'in verdiği kod ne abi?
Killing spree for the red team!
Yusuf Eymen hoş geldin. Hasar verince mor efekt mi çıkıyor? Yok bu oğlum ya. O benden çıkmıyor. O öldürünce geliyor. <clears throat> Öldürünce oluyor. Ali Kazımov neden bana bot diyorsun? Ben sana bot dedim mi? Demedim. Sen tava geleceksen gel yeğenim. At o tavayı. Tamam. Şunu. Öldürünce evet.
Burhancığım efendim canım. Hayır hayır. Lan. Lan. Ah, yenildim. Evet, bir kişiyle daha atabiliriz. Maybe Ali aleykümselam, hoş geldin canım. Jacob eline sağlık, güzeldi. Kolay mıydı? Eyvallah. Hüseyinciğim iyi, ben sen nasılsınız? Ali V S'de seni sıfırda salar. Doğrudur. Kodu yazıp gelebilirse oynarız. <laughs> Jacob'un keyfi yerine geldi. <laughs> İlk gelen atarım abi. İkinci takıma ilk gelen. Ya da birinci takıma ilk gelen. İshak geldi. Yo, Zatro geldi. Neyse. Biri gitti. Ya bir bir durun lan. Şifre koyamadım. Sen git. O nasıl şifreydi lan? Yapmadım mı? <laughs> Yapmadım mı? <laughs> Emre. Yapmadım mı? Ayrımcılık varmış. <laughs> O bir bot diye eleman bir resim. <laughs> Ne var? Karşı tarafa bak şimdi. Ya oyna, ne yapayım? Gir sen de. Benim içimden bir geçsinler kanka. Ondan sonra arka plan çok iyi demiş. Lemon teşekkür ederim. Abi sakalda gidince yüzün, gözün açılmış. Yakışıklı olmuş muyum Mahmut? Beni beğeniyor musun? Tava gelme. Tava gelirsen çıkarım. Ay, eleman tava gelirsen çıkarım. Tavayla gelirseniz çıkarım. Düzgünce oynayın.
First point for the red team.
Düzgün oynayacaksanız oynarım. E, tavayla sizi mi kovalayacağım? Eleman tava gelirsen çıkar. Arkadaşlar o geçiyoruz. Bir sahada takımı almıyoruz. Ya siz misiniz nesiniz lan? Evet, WoW'dayız arkadaşlar. Yo bir dakika bir saniye. Zatro sen gelmiştin değil mi? Kanka senle atarız. Bunlar hiç bir şeyden anlamıyorlar. Gerek de yok zaten. Ter oda kur. Zatro'cum gel bakayım canım. Tamam. Zaten sen hak etmiştin de. Olmuyor. İshak git şimdi halen tava atmaya devam et.
Abi edit için futbolcu ismi. Sabri Sarıoğlu. İshak tava atmayın dedikçe tavayla geldiğiniz için çıktım canım. Ya tava değil, düzgün oynasaydınız oynayacaktım ama tava attığınız için çıktım, sizle oynamıyorum. Aga be. Munir, Türkçe yazsana kanka ya. Munir. Bu maçtan sonra WoW'dayım arkadaşlar.
First point for the red team.
Mahmut dün ne oldu? Bir şey olmadı kanka. Dün hain bir saldırı gerçekleştirdi. O yüzden YouTube yayınları falan engelledi. Öyle şeyler yani. Bu dayı ne yazıyor ya? Şunun bana bir çevirisini yapsanıza. Banlamamız gerekiyorsa banlayalım. Abi bu saç nerede? Şeyde. Kızılcahamam'da giderken. Orada bir yerde. Lan. Bir strike atıyor. Bir şey atabilir mi? Tamam oyna. Lan ben vurdum. İlk ben vurdum. <laughs> Arkadaş bayrak falan paylaştığı için banladım onu. Abone olmayan haklısın demiştim ama anlamadım. Hayır yazcım öyle yazma. Neden öyle yazıyorsun ki? Lan! Lan! Gençler bundan sonra WoW'a geçiyoruz, haberiniz olsun. Hadi bakalım. Arkadakiler gerçek mi? Oyundaki öldürdüğümüz adamlar oraya geliyor. Sanki.
Harun abi seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum abi. Yasçım adını okuduk ya. Canım deli misin divane misin? Nasılsın? Oğlum bu lan <laughs> hayır. Abi eski arka, arka odanı plan yapsana. Yok mu oğlum? Hayır, takipten çıkıyorum. Güle güle Guat. Evet arkadaşlar, yeni sezonda bu ara on tane R P çekilişi yapacağım. Haberiniz olsun. Yeni sezon özel on tane vereceğiz. on bin abone özel on tane verdik. Bir de yeni sezona özel verelim. Değil mi? Yeni sezonda işte. Efendim şahane. Merhaba ha merhaba. Merhaba merhaba, hoş geldiniz. Nasıl lan? Sen o mermiyi yedin değil mi? Aynen aynen. Efendim Eren Keron. La ölsene be. İyiyim canım, sen nasılsın? Köpek olduğunu bile bile arkanda ne var yazıyorlar demiş. Zombi var. Biraz. Ben de her seferinde cevaplıyorum. Yani arkanda zombi yok mu? Lan öl be artık. Amma sıktın ha. Evet Jacob. Orada biraz çok saçma oldu ama. Tavayla tek atıp öldürdün bizi. Ulan. Ölsene lan. Çok teşekkür ederim. Pastacı sana. Jacob eline sağlık. Etmek yok ya. Biraz önce biraz sakat gittik ama neyse, sıkıntı yok. Evet gençler, WoW açıyorum. Hadi bakalım. Yapıştırın gelsin arkadakiler köle. Yok da oyundaki adamlar ya. Oda. Oda numarası sekiz yüz kırk dört yetmiş üç kırk iki. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Lan yanlış şey açtım. Ay. yirmi bir. Ne yirmi bir? Lan saat daha on sekiz otuz birde başlasın. Evet. otuz birde başlasın. Değil mi? Emre'yi beş dakikalığına banladım arkadaşlar. bir dakikalığına banladım ben.
Benim kameram nereye gitti ya? Ay Emre şu ağzını... Kamera gitti senin yüzünden. Geri gelmez sanırım kamera. Yayını kapatıp açmam lazım arkadaşlar. Kanka kamera kayboldu. Açmam için yayını kapatıp tekrar açmam lazım. Gelmesi için. Gelir diye bakıyorum ama şöyle yapsam gelir mi? Yok, gelmiyor. Yayını kapatıp açmam lazım. Görüşürüz. Oğlum anlatıyorum ya. Bu oyundan sonra yayını bir kapatıp tekrar açayım arkadaşlar. Yanlış bir şeye bastık Emre yüzünden. Kamera kapandı. Hı. Ya da bekleyin ben iki dakikaya geleyim ya. Bir saniye yayını kapatıp tekrar açayım. Geliyorum ben hemen. Bir yere ayrılmayın arkadaşlar.